Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Uzun zamandır video çekmiyordum, bunun için üzgünüm çünkü tatildeydik ve babamın telefonu yoktu yanında. O yüzden ben çok çekemedim. Aslında çekmek istemedi. Ee, e, o, zaten çok oyuncağımız yoktu oynatmaya. Ve ayrıca şey, oyun videosu da çekemedim ben. Televizyondan bir şeyler izledik genelde. Tatildeyken. O yüzden video çekemedik arkadaşlar. O yüzden tekrar özür diliyorum. Arkadaşlar bu arada ben Colette'i yedi seviye yaptım ve gördüğünüz gibi özveri şeyini e, aldım. Bakalım dükkanda var mı yine? Yok. Yok arkadaşlar. Arkadaşlar e, ben burada rozet paketini almayacağım. E, inşallah e, başka bir Brawl Pass sezonu gelir ama gelmeyeceğini yani geleceğini sanmıyorum. Çünkü yani yine de biriktiriyorum. E, bence arkadaşlar yani rozet paketi almayın. Belki yine hani Brawl Pass sezonu gelebilir, onu biriktirin. Yani arkadaşlar sonuçta Brawl Pass'te de şey var. Arkadaşlar bugün hem savaşacağız hem de e, şey yapacağız. Kutu kasacağız falan, kutu açılımı yapacağız. Ama bence bir şey çıkmayacak çünkü yani şundan aldım. E, o yüzden e, hemen başlayalım ama daha böyle bir tane karakter seçeceğim. Arkadaşlar bu arada bunu da inşallah yedi seviye yapacağım. Eğer şey gelmezse. Gelmemiş. Evet. O zaman ben şunu alayım. Bu arada Shelly'nin iki tane aksesuarı var. Yıldız gücü yok daha. Neyse. Şimdi oynamaya başlayayım arkadaşlar. Ay çift hesaplaşma oynamışım ama olsun. Bu arada arkadan ses geliyor olabilir. Hmm. Benim e, Asmiş'le kuzenim adı oynuyor Brawl Stars. Ben onlara katılamadım çünkü ben biraz görev yapacağım. Evet. Aa, üçüncü olmuşuz. İkinci oldum sandım. Şimdi hemen başla yapalım, kutularımızı açalım. Evet. Ay tek hesaplaşma oynamışım ben.
Arkadaşlar merhaba, ben Azmina.
Herhalde sesimden tanıyacaklardır.
Allah Allah. Bir şarkı bölüme devam.
Tamam tamam sus ya. Reklam yapmayı bırak. Eskiden sen bana diyordun.
Hmm.
Kanalları demedik diyordun yani. Üf, bu ne ya? Arkadaşlar.
Üf, yenil.
Hadi artık ne zaman
Ayakkabısını aldık. Tamam açacağım ya.
Neden Rico'sunu yazma? <gasps> Rico deyince aklıma bir şey geldi. Allah, belki anlatmışımdır. Biz dışarıda
Tamam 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 anlattım. Anlattım ben arkadaşlara yüz kere.
Ben bana Spike çıktı, Ömer bana Colette çıktı, e, Samoş bana Crow çıktı, Can bana Rico çıktı. Hadi ilk altınlardan.
Evet, ilk altınlardan başlayalım. On altın altınımız var. Altınımız var.
Hayır, şöyle. Hayır, hayır, dur.
Altın.
Şu elini olsun, şu savaş kutusu.
Evet tamam. Dur. Piper mı Amber mı?
Amber. Sonra da Piper.
Ömer'in taktiği. Dur. Evet arkadaşlar. Ömer'in taktiğinden daha farklı bir taktik deneyeceğim.
Bence yedi bin yazın. Benim taktiğimden çıkıyor yüzde yüz bir şey. yedi, e, yedi bin yaz, sonra Rozetman yazacak.
Dur tamam, yedi bin yazacağım.
Bir tane daha. Bin. Gir. Sonra Rozetman yaz.
Biliyorum.
Ama normal Türkçe yaz. Olmadı.
Ay yanlış yazdım. <laughs> Verme.
Roz, Rozerman.
Evet. Ben. Gir. Tamam.
Tamam, şimdi kutularını açmaya başlayabiliriz. İlk savaş kutusundan başla. Ama taktiği bir kere yapınca çıkıyor. Ama e, şimdi senin mega kutun var mı?
Yok.
Tamam. Başka savaş kutun var mı?
Yok.
Tamam.
Büyük kutum var.
Tamam, aç ikisinden de.
Hayır, tekrar bir taktiği yapacağım.
Hadi iş. Hayır, aynı taktiği tekrar ikincide yapıştı olmuyor Semoş.
He.
Evet, aç aç. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Yani çıkmadı.
Altının o kadar fazla düşmemesi gerekiyordu. O yüzden çıkmadı. Ha, şimdi de çıkmayacak çünkü altın birdenbire düşemez maalesef. Evet, tekrar, hayır tekrar hadi aç kutuyu, taktiği yapınca olmuyor.
O yüzden
Amber'a bas sadece. Bir kere. Evet, C ile Amber. Çünkü o iki defa Amber'da. Amber'da iki kere. Tamam.
şimdi tekrar mı rozetmen yapacağız?
Hayır.
Heh.
Çıkacaksın. O zaten Rozetman de çıktı. Şimdi son kutumu aç. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah. Biraz altın.
Hayır öyle. Hadi bak.
Çıkma ihtimali var inşallah. Ama efsane bir değil.
Ne? Destansı mı?
Bilmiyorum. Ender yani olabilir. Süper Ender. Olabilir bilmiyorum. Çıkma ihtimali ama çok az.
Enderleri.
Aşırı az öyle böyle az.
Evet. Çıkmadı. Neyse olsun.
Hayal kırıklığı.
Dur bir dakika.
Aslında iki kademe ilerleyip mega kutuya ulaşabilirsin.
Yok ya, bence çok kötü.
Ha pardon üç.
Ya bence kötü ya. Elmaslarım boşa gitti.
Ne var bir tane de kostüm alabilirsin. Sen de bir bak. Almayacak ama. Almayacağım merak etme. Ha, Clash Royale alabilirsin. on beş Sen bakmadım.
Silahşör mü? Yıldız.
Ben silahlarım tam ay, kafam karıştı. Yanlış gördüm. Gözlerim Evet.
Haydut Colt bile ona daha çok benziyor. Evet. Evet arkadaşlar.
Silahşör Colt alabilirsin. Brawl Stars hadi. <laughs> Oluyor.
<laughs> Almıyorum.
Ha eski sezondaydı. O yeni sezonun kostümü neydi ya?
Carl.
Hı. Unutmuştum.
Surfçı Carl yani. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve neden?
Çünkü karakter çıkmayınca ben tamam yolla.
Ya ama ben bir sürü şey kastım. Kasma videosu ve yüz bin yedi yüz oldu. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye. Çünkü hızlı olsun. Hızlandırdım. Bye bye.